Merhaba arkadaşlar, Şadiye'nin İğne ile Tığ Modeli YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu yepyeni bir modele karşınızdayız arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Yaptığımız ipler arkadaşlar altmış numara ip kullandık. Tülbentlerde ben hep dile getiriyorum. altmış numara ip ben kullanıyorum. Beyaz e, boncuk kullanıyor. Beyaz boncuk ya cam rengi ya inci rengi ya cam rengi boncuk kullanıyorum benim. Tercihim hep bundan yana, tülbentlerde özellikle, başka ötekilerde değil. Evet arkadaşlar, ben bu modeli yapacağım şimdi. Önce bir yapımına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Instagram hesabımda iğneyle tığ modeli YouTube kanalında yapabilirsiniz. Google hesabımda Şadiye'nin modellerinde hepsini takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şu an bunu üçlü kurdelesini üçlü fırfırlı yaptım. Şimdi bir tane zürafa yapıyorum. Ve ikinci zürafamı da yapıyorum. Gülüme başlamadan önce. Sonra üçüncü zürafamın içinde üç tane fırfır yapacak bir yuva oluşturuyorum. Arkasına atacağım. Evet, arkasına atıyorum. Üç tane yapacağım arkadaşlar. Üç tane yapıyorum. Ve bunu yaptıktan sonra elime doluyorum. Ben ortasına ip koymuşum. Böyle zor olunca benim daha çok hoşuma gidiyor. Hem de kolayca ne yapabiliyorum. Onun için tülbentlere yazmalar özellikle ince olanlara ben ip arasına atıyorum ve hemen ipe doluyorum. Böyle hemen kolaycasına oluyor. Evet, şu an ben arkasına atacağım ve üç tane fırfır arasında iki tane zürafa bırakıyorum. Üçüncüsünde üç tane fırfır yapıyorum. Evet, üç tane fırfır yaptım. Ve bunu sıra sıra olan bir model bu. Benim modelim sıra sıra oluyor. Onun için hep her sıra gidip geliyoruz. Gidip geliyor sıra sıra bir model. Evet, şu an bir tane daha yapayım ve üstüne geçeceğiz. Üstüne de zürafa geçeceğiz arkadaşlar. Şu an bir tane daha yapayım. Evet. Üçüncü zürafaya arkasına atıyorum ve ortasında üç tane fırfır yapıyorum. Arkadaşlar, bana destek olursanız, abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden bana abone olan, bana destek olan herkese çok çok teşekkür ederim. Bizim desteğe ihtiyacımız var. Onun için herkesten destek bekliyorum ve teşekkür ediyorum bana destek olanlar için de. Evet arkadaşlar, beğenirseniz beğenme tuşuna basarsanız çok sevinirim.
Evet arkadaşlar, bu kadar yaptım. Şimdi üstünden zürafa geçiyorum. Üstünden bir sıra zürafa geçeyim ve modelimi indireceğim. Şu an üstünden bir sıra zürafa geçeceğim. Her üç şeyde böyle alıyorum. Düz bir sıra zürafa geçer gibi ben geçiyorum. Hepsini birleştiriyorum. Normal kurdele gibi yapıyorum. Ben de bunu değişiklik olsun diye üç fırfırlı yaptım. Hem de çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel bir model oldu. İnce, böyle narin. Özellikle mevlüt tülbentlere de yapabilirsiniz. Çok güzel görünür. Mevlüt tülbentlerde elli numara yaparsanız mevlüt tülbentlerde ve boncuksuz çok güzel durur. Ben bir gün bunu öyle de deneyeceğim arkadaşlar. elli numarayla mevlüt tülbentlerde ben deneyeceğim. Boncuksuz üstünü sık iğne yapacağım. Başka bir videoda onu yapacağız arkadaşlar. Çok güzel olur bu model öyle. Evet, bunu böyle yaptık. Böyle geçiyoruz. Hepsi bitene kadar biz modelimizi böyle geçeceğiz. Bu hepsi sıra sıra giden, gidip geliyoruz. Onun için eğer siz başlamışsanız yazmanız bitene kadar sıranızı bitirin. Daha düzgün, daha güzel oluyor. Onun için şu an ben modelimi çıkarmak için sadece iki gül yapacağım. Bir gül yapsam model gösterişli olmaz. Şimdi iki gül yapacağım. Bu sırayı bitireyim, geri döneceğiz. Evet arkadaşlar, sekiz tane zürafa yaptım. Şu an gülün yuvasını oluşturmak için bir tane arada bırakıyorum. İkincisini atıyorum. Bir tane üstünden geçtiğim zürafaları arada bırakıyorum. Ve buraya böyle atıyorum. Bir tane arada bıraktım. Bunu gül olacak. Onun için şimdi gene sekiz tane zürafa yapacağım. Benim o küçük dağları sekiz tane indiriyorum ve modelime başlıyorum. Evet, şu an iki tane oldu. sekiz tane yapacağım ve gene bir gülümü indireceğim. Evet arkadaşlar, bu model böyle oluyor. İpim biraz uzundur, kusura bakma, ben ipimi kesilmesini fazla sevmediği için hep büyük atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bunu da sekiz yapıyorum. Ve şu an ben gülümü bir tane arada bırakıyorum. İkincisini atıyorum ve ikinci gülün yuvasına atıyorum. Ve gene sekiz tane yapacağım. Burada da dağımı ve geri döneceğim öteki sıraya. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Benim sıram bitti. Şimdi ikinci sıraya başlıyorum. Bu sıra sıra olan bir model, önce de söylemiştik. Arkadaşlar çocuklarla çekiyoruz, kusura bakmayın. Evet, şu an bunu yapıyorum. Gülüme kadar zürafalarımı yapacağım. Evet, bunu yaptım.
Şu an gülüme kadar zürafamı yapıyorum. Zürafa sırayı. Evet. Şu an buraya attım ve oradan buraya atıyorum arkadaşlar. Ve beş tane fırfır yapıyorum ortasında. Fırfırların fazla büyük olmayacak. Fazla büyük oldu mu gül birbirine yapışır. Büyüklüğü bu kadar. iki, üç. Evet arkadaşlar, beş tane yaptım. bir, iki, üç, dört, beş ve yanındaki zürafaya atıyorum. Ve bu sıramı da böyle bu zürafayı da yapıyorum. Bunu da aynı devam ediyoruz. Bu aradaki dağımız bu dağ oluyor. Şu an iki gülün arasındaki dağı yapıyorum. Evet ve gülüme kadar gideceğim. Evet arkadaşlar, bunu da attım. Ve gene aynı öteki gülümün altı altını indiriyorum. Burada aynı beş tane bunun gibi. Bu gül gibi yapacağım. Bu sıra bitene kadar böyle devam ediyorum. sekiz tane yapıyorum gülümü. Böyle sıra bitene kadar, tülbent bitene kadar aynı. Arkadaşlar buraya geldim. Buraya atıyorum. Bu sefer bu da larımız buraya attım. Bu attığımı boş bırakıyorum. Aradaki bir buraya attım. Zürafaları onu boş bırakıyorum. Ve fırfırların üstünden zürafa geçiyorum. Evet, bunların üstünden zürafa geçeceğim. Ve bir sırada boncuk geçeceğim arkadaşlar. Evet, şu an bunun üstünden zürafa geçtim. Bunu yaptıktan sonra gene burayı bırakıyorum. İkincisini atıyorum. Burayı bıraktım, ikincisini atıyorum ve devam ediyorum. Yanında attığımı bırakıyorum ve böyle aynı öteki gülü de böyle aynısını yapacağım. Evet arkadaşlar, bu güle geldim. Gülümün bu attığım ipini atıyorum ve bir tane boncuk. Şu an beş tane boncuk takacağım. beş tane fırfır yapmıştım ve beş tane de boncuk takacağım. bir. Her araya bir tane boncuk takıyorum. iki.
üç, beş tane takacağım. dört ve beş. Daha şey zürafalarım küçük, daha aradaki küçük daha sekiz tane indiriyorum. Şu anda buraya attım ve bitirmiş oluyorum ve şimdi buraya atacağım. Buraya atacağım ve devam ediyorum öteki gülüme kadar. Bu sırada bir tane kadar yazma tülbentinizi devam edeceksiniz. Bir tane kadar aynı gidiyorsunuz. Şu an ben böyle gidiyorum. Evet. Ve bunun sonunda bunu yaptığımda ben bunu zürafa e, şey fırfır aralarına değil, bu zürafadan geçtiğim araya atıyorum ki beş tane boncuk takmış olayım. Çünkü beş tane takayım ki gülüm aynı öyle düzgün duruyor. Şu an ben bunu da yapayım arkadaşlar, geri döneceğim. Şimdi bu sırayı üstünden zürafa geçiyorum. Böyle dümdüz böyle her yere atıyorum ve bir zürafa sırası geçiyorum. Hepsini aynı düz yapar gibi hepsinin üstünden geçiyorum. Aynı böyle düz yapar gibi hiçbir arayı bırakmadan üstünden geçiyorum. Bütün yazma bitene kadar böyle dümdüz hiçbir arayı aralarda da bırakmıyorum. Aynı böyle bir düz sıraya geçiyorum. Aynı hepsini atıyorum böyle aralara da. Böyle bir düz sıra geçiyorum. Böyle bir düz sıra geçiyorum. Hepsini atarak düz sıra geçiyorum. Evet, modelim böyle oluyor. Ben bunu böyle buraya atıyorum. Buradan boncuk sırasına atıyorum arkadaşlar. Buradan boncuk, bu arayı bırakıyorum. Bu arayı bırakıyorum ve boncuk sırasını boncukların üstünde, her bir boncuğun üstünde beş tane boncuğum var. iki tane fırfır yapıyorum. Toplam on tane fırfır oluyor. Böyle yine öteki boncuğa sıkı olarak atıyorum. Ve bu boncuğun üstünde de aynı iki tane. Şu an bu gülün üstünde on tane fırfır yapacağım. Böyle her bir boncuğun üstünde. Aynen böyle şu an bu öteki boncuğumu atıyorum. Bunun üstünde de iki tane yapıyorum. Her bir boncuğun üstünde. Evet, bunda da iki tane attım. Ve bu araya atıyorum gene. Burada da aynı iki tane yapıyorum.
Buraya da attım. Bu son boncuğumu attım da onda da ikiden on tane fırfır oluyor. Bunu da yapıyorum arkadaşlar. Ve iki tane yapayım. Gülüm şu an bitmiş oldu. Şu an bu arayı bırakıyorum. Buraya bırakıyorum. Çünkü o gülün arasıdır. Evet. Şu an burada bir, iki, üç tane kalması gerekiyor. üç. Evet, bunu yapıyorum ve öteki gülü yapayım. Geri döneceğiz arkadaşlar. Şu an bu fırfırlarımın üstünden geçeceğim. Sen bunu buraya attım ve buradan bir tane o attığım yere bırakıyorum. Fırfırların başına atıyorum. Şu an fırfırların başında bir sıra zürafa geçeceğim. Sonra bir sırada boncuk. İkinci sıra yine küçük boncukların üstüne fırfır geçeceğim ve modelimi bitiriyorum. Evet, aynen böyle bir tane sıra zürafa geçiyorum. İnce, ipim ince olduğu için ötelenmeden fazla model görünmez. Onun için elimden geldikçe ben düzgün yapmaya çalışıyorum. Çünkü çok ince ip ama güzel bir ötü yaptığınızda daha hiçbir zaman bozulmaz. Evet arkadaşlar, bunu böyle yapıyorum. Bunu gülümü bitireyim. Gülümü bitirdikten sonra evet, şu an gülümü bitirdim. Buraya atıyorum arkadaşlar. Bu buraya attığımı bırakıyorum. Ve gülüm bitmiş oluyor. Şu an bunu devam edeceğim. Öteki güle başka bir sırada görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bu gülü yaptım. Bileşimi burada zaten bir zürafa kalıyor. Zürafanın ortasına boş atıyorum. Evet, burada boş attım. Ve oradan ötekini atıyorum. Bu boş olan yere atıyorum. Ve boncuklarımı alıyorum. Güllerimin birleşimi öyle teker teker boncuk takıyorum. Evet, şu an ortasında sadece ip kaldı. Sonra üstünden bu sırayı geçeceğim. Boncukların üstünde küçük fırfır yapacağım. on tane boncuğumu da takıyorum. Burada da on tane boncuk oluyor. Evet, bunu yapıyoruz. Evet, bunu yapacağız arkadaşlar.
Evet, her bir zürafaya bir tane boncuk alıyorum. Şu an modelimin tek bir sırası kaldı arkadaşlar. Evet, bitiriyoruz. Evet. En son bir tane daha boncuk alalım ve bitirelim. Şu an modelimiz bitiyor arkadaşlar. Buraya atıyorum ve döneceğim böyle. Böyle oldu arkadaşlar sonuncusu. Böyle de güzel oluyor ama ben üstünde bu fırfırı yaparken daha çok beğeniyorum. Onun için böyle yapmayı isterseniz isterseniz arkadaşlar böyle de yapabilirsiniz. Sadece boncuk da yapabilirsiniz. Normal böyle bir modelde yapabilirsiniz. Ama ben bunun üstüne bu fırfırı yaparken bana daha güzel geldi. Artık sizin isteğinize bağlı. Böyle de çekebilirsiniz. Onun için ben her bir boncuk arasına böyle küçük bir fırfır atıyorum. Bu kadar. Her bir boncuğun arasına böyle küçük bir boncuk. Bütün sıraları yapacak şekilde hani bir zürafa geçer gibi bunu geçiyorum. Arkadaşlar bunu böyle yapalım. Buraya da gidiyorum. En son boncuğu attım da arkadaşlar. Buraya attım. Buradan buraya atacağım. Yanına. Böyle dağıma atmayacağım. Buradan buraya attım. Böyle. Aynı buradan da bunun arkasına atıyoruz. Evet, gül ayrımlarım böyle oluyor. Evet arkadaşlar, böyle devam edeceğim. Zaten bitirmişi var. Bunu sonra ötüsünden geçince çok güzel duruyor. Evet arkadaşlar, bunları hazırladık. Çok güzel, inşallah beğenirsiniz. Başka bir videoda, başka bir modelde görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bol bol izlemeler, bol bol izleyin bizi arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.